Merhabalar kazanım 71'den sevgiler selamlar diliyorum şimdi ne yapıyoruz yerel ekstrem noktalarına ilgili örnekler çözmeye devam ediyoruz ancak burada ekstrem noktası verilmiş burada bilinmeyen bir ifade var onu bulmaya çalışacağız hazır mısın hadi bakalım her zamanki gibi dersler gelsin birinci soru x eşittir bir de ekstrem noktası olması için yani bu ne demek fonksiyonun türevinin bir kökü demektir evet o zaman alalım fonksiyonumuzun türevini. 3x kare. Eksi 2ax artı 2. x gördüğümüz yere 1 yazalım değerli arkadaşım. Ve 0 diyelim. 3 eksi 2a artı 2'den eşittir 0'dan a eşittir. 5 bölü 2 yapacaktır değerli arkadaşım. Değil mi? Geldik ikinci sorumuza. x eşittir. Eksi 1 noktasında gelen maksimum vardır. Yani eksi 1 aslında türevini almışız. 0'a işlemişiz. Sonuçta eksi 1 diye bir kökü gelmiş. Burası artı burası eksi artanlıktan azalanlar geçtiği için yerel maksimum demişiz. Doğru mu? Yerel maksimum noktası heh, aynı zamanda bir de 3 varmış burada. Artı 3. Bunu da yazmışız. Burası da artı. Burada da artmış. Burada da yerel minimum. Demek ki f'in türevinde eksi 1 sıfırdır. Ve f'in türevinde 3 o da sıfıra eşittir. Niye? Çünkü türevinin kökleri de ekstrem noktalar olduğuna göre. Şimdi ekstremum noktaları olduğuna göre. Şimdi devam edelim o zaman. Fonksiyonumuzun türevini alalım. 3 başa inerse x kare eksi 2 x artı b. Tabii ki x gördüğümüz yere önce eksi 1 yazarsak eksi 1'in karesi 1 eksi ile eksi çarparsak artı 1 artı 2 a artı b eşittir 0 ve türevini alıp x gördüğümüz yere 3 yazarsak 9 e, 9 Eksi 6a artı b o da eşittir 0. Hay hay düzenleyelim. Yazalım buradan 2a artı b eşittir eksi 1. Eksi 6a artı b eşittir eksi 9. Değil mi? Tabii ki burayı 3 ile çarpıp düzenleyecek olursak şayet düzenleyelim. a 1 çıkar ve b de eksi 3 çıkacaktır. Bizden istenen şey a artı b'dir. Bu da eksi 2 yapar. İkinci sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? Eksi 2'dir. Geldik üçüncü sorumuza. Fonksiyon yerel minimum değeri 13 olduğuna göre. Yerel minimum değerinden kastımız şu. Şimdi bir nokta x0 noktası bilmiyorum. Eksi artı azalanlıktan artanlığa geçtiği noktada yerel minimum noktası diyorduk. Bu noktanın koordinatları x0'a fx0. Yani yerel minimum değeri de bu fx0'dır. Bu da 13'müş. O zaman fonksiyonun türevini alalım. Alalım bir. fonksiyon türevini alalım. Ee, 3 6x kare eksi 6x eksi 12. Eşittir 0. Bunu bir 0 eşitleyelim. Buradan x kare eksi x eksi 2 eşittir 0'dan. Eksi 2 artı 1 ki x buradan 2 çıkar ve x buradan eksi 1 gelir. Şimdi o zaman biz hemen bir tablo oluşturalım değil mi? Hangisi yerel minimum hangisi yerel maksimum? Eksi 1 artı 2 Hemen bakalım. En büyük derece terimin katsayısı artı olduğu için artı ile başladık. Eksi, artı, artan, azalan, artan. Dolayısıyla minimum noktası olması demek 2'ye f2. Dolayısıyla 2 bulduk. Bu da 13 f2 13'müş doğru mu? O zaman hemen yazalım. f2 eşittir 13'müş. 2 çarpı 2'nin küpü eksi 3 çarpı 2'nin karesi eksi 12 çarpı 2 artı a eşittir 13. 2'nin küpü 8 kere 2 16 eksi 2'nin karesi 4 kere 3 12. 12 çarpı 2'den eksi 24 artı a eşittir 13. Şimdi burada 4 kaldı. 4 eksi 24 eksi 20 artı a eşittir 13. a eşittir eksi 33 mi yapıyor? Eksi artı 33 yaptı. Evet üçüncü sorumuzun cevabı a eşittir 33 olacaktır değerli arkadaşım.